Elbette.
Terim, hemen canlı yayındayız. yirmi altı ay sonra İmparator döndü sarayına diyorlar. Duygularınızı kısaca alabilir miyim?
Bizim bunu duygularla ifade etmek çok zor. Herhalde hislerimi bir iki gün dinledikten sonra ifade edebilirim. Özür diliyorum.
Teşekkür ederim.
İmparator Fatih Terim, Galatasaray taraftarı İmparator'a hoş geldin diyor. İmparatoru bağrına basıyor. sekiz yüz on üç gündür ayrı kaldığı Ali Sami Yen stadına ayakta alkışlanarak İmparator çıkıyor. Fatih Terim Ali Sami Yen'de büyük maçlar kazandı. Büyük zaferlere imza attı. Fatih Terim ve Galatasaray takımı ve sahayı dolaşıyor Fatih Terim. Eşi tribünde. O da mutlu, o da sevinçli ve işte basın mensubu arkadaşlarımız, taraftardan alkışlar, taraftardan çiçekler. Aynı şekilde alkışlarla cevap veriyor İmparator. Ali Sami Yen'i dolaşıyor, ayakta alkışlanıyor. Galatasaray ve Samsunspor takımları şu anda oyun alanında. Bir ilk daha yaşanıyor. Erol Ersoy bir buçuk yıl sonra bir Galatasaray maçına çıkıyor Ali Sami Yen'e. Ali Sami Yen'de İmparator sesleri, Galatasaray ve